Değil mi? Şimdiye girmesi lazım.
Bir kere girdi herhalde, bir daha girmiyor mu? Ne oluyor?
Ama o açık kalmış ya. Kırmızı yanıyor onda. Bence devreyi kapatmam.
Arkadaşlar yangın var.
Yemin et. Bas.
Yardım verir misin Fatma?
Yangın söndüreceğiz.
Açık mavi orası.
Su verme.
Hastalar. Burada hastalar. Hastalar.
Hastalarımız burada, evet.
Hastalarımız var.
Bakalım.
Şuradan şuradan geçelim.
Kenarları kaldırın, kenarları kaldırın arkadaşlar.
Şöyle dönüyoruz abi. Kafa ileri.
Evet arkadaşlar, başlayalım.
Buradan buradan.
İtfaiye Haftası e, tatbikatı e, Aliağa Devlet Hastanesi'nde planlandı. E, yirmi beş Eylül bir Ekim arası Türkiye İtfaiye Haftası etkinlikleri nedeniyle e, bu sene de burayı te-, seçtik. Hastane personeliyle birlikte üçüncü kat dahiliye servisinde yangın çıktı. Hastaların en üst kattan bir alt kata tahliyesi ve dışarıya sevki sağlanmak suretiyle. Bu arada e, hastanenin personelinden, hastaları sevk eden personelden dumana maruz kalan e, personeller de merdivenli araçla ve de e, kayma tüneli diye tabir ettiğimiz e, otuz beş metre yükseklikten dahi çok rahat bir sakat insanın dahi hiçbir e, çaba sarf etmeden, hiçbir e, kazaya maruz kalmadan e, esnek kumaştan yapılmış e, kayma tüneli içerisinde bırakılıp e, tahliyeleri e, zemin kata sağlanmıştır. E,